Malatyalı Gülistan ve Ahmet Tatar çifti deprem felaketinde yaşadıklarını on sekiz yirmi dört Mart yaşlılara haftasında ziyaretlerine giden Başakşehir Belediyesi ekiplerine anlattı. Evleri çöken ve enkaz altında kalmaktan son anda kurtulduklarını ifade eden Ahmet Tatar, iki saniye daha sallasaydı hiç kimse kalmaz dedi.
Allah devletimize zarar vermiyor. Allah hayırlarını kabul eder.
on bir ilde yıkıma neden olan asrın felaketinde nice kurtuluş hikayesi yaşandı.
Oğluma odanın üstünde biraz yer kaldı.
Malatya'da Kurucuova beldesine bağlı Kırkbayır köyünde yaşayan Tatar çifti de onlardan biriydi. Ahmet Tatar ve Gülistan Tatar sabaha karşı meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde yaşadıklarını ve enkaz altından kurtarılmalarını on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası nedeniyle ziyaretine gelen Başakşehir Belediyesi ekiplerine anlattı. Evleri deprem anında çöken Ahmet Tatar o anları şu sözlerle anlattı.
Hemen fırladım. Uyardım zaten. Fırladım, odanın kapısını kolay açtım. Yalnız bu buradaki kapıyı açan acın o zingilti kulağımı sağır etti. Ne ettiysem aha, kapı açıldı. Hanım diyor ki ben diyor çıkarken bu şey devrildi diyor. Ev çöktü. Ben diyor şeyin üstünde geldim diyor. Şu kapının üzerinde geldim diyor. Kurtulma şansımız hiç yoktu. Allah müsaade etti, kurtulduk.
Gülistan Tatar da yaşadıklarını şöyle dile getirdi.
Ha bu kapı düştü. Ben de üstüne basarak elli ayaklı çıktım. O şeyde tuttum, demirde tuttum. Allahu Ekber dedim. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah dedim. Elim yavaş yavaş indim. İndim bu sefer de emmimin oğlu şeyin altında kalmış. Komşum şeyin altında bağlıyor, ağlıyor. Bu amcamın torunu öldü. Bu, bu da bizim amcamız. Onun da uşağı öldü. Onun kızı, onun oğlu öldü.
Kolay bir şey değil.